Herkese merhabalar. Oyuncu inceleme videolarında bugün Emircan Gürlük'ten bahsetmeye çalışacağız. Altınordu'nun yeteneklerinden birisi 120 ve 150 potansiyel yetenek aralığında çıkıyor. Yani Süper Lig'de yedek olabilecek bir oyuncu da olabilir. Süper Lig'deki iyi takımlara, şampiyonluğa oynayan takımlara ulaşacak seviyede bir oyuncu da olabilir. Belki Avrupa'da orta seviye takımlarında ilgisini çekip transfer yapabilecek bir seviyede olabilir 150 maksimum. Emircan'ın en büyük özelliği dribbling ve teknik özelliklerin iyi olması, zihinsel anlamda özel yeteneği var. Fiziksel anlamda da çeviklik falan fena değil. Çok atletik bir oyuncu değil ama yine de gelişimine bakacağız ne yönde olmuş ama daha baskın özellikleri ayağına çok hakim bir oyuncu olduğunu söyleyebiliriz. Bunun yanı sıra her kariyerde buna benzer profilde çıkıyor. İşte penaltı kullanma gibi, sakatlanma eğilimi gibi bazı özelliklerinin değişkenlik gösterebileceğini söyleyebiliriz. Ama genel yapısıyla baktığımız zaman profil buna yakın olacak. Burada hemen bir gizli özelliklere göz atalım. 90 mevcut yetenek her kariyerde aynı seviyede çıkıyor. Burada potansiyel yeteneği 149 çıkmış. Neredeyse değil artık, yani en üst seviyesine ulaşmış diyebiliriz. Gizli özelliklerde burada sakatlanma eğilimi 6 çıkmış. Sakatlanma eğilimi her seviyede çıkabilir. Çirkeflik belli değil ne olacağı. Bunların da çok etkili olduğunu söyleyemeyebilirim işte. Yani sahada falan olabilir belki. Şimdi Emircan Gürlük'ün de ilerlemiş profiline bakalım. Oyun gelişimi ne yönde olmuş? Kariyer hikayesi en azından belli bir sürede nasıl olmuş? Ona göz atalım. Emircan Gürlük'ün 26 yaşındaki profili karşımızda ciddi anlamda gelişim kaydetmiş ve atletik yapısının da oldukça iyi seviyede olduğunu söyleyebiliriz. Ama tabii burada dayanıklılık çok yetersiz kalmış. Özellikle tempolu maçlarda veya işte bu özelliklerimi kullanayım, ben çeviyim, atletiğim, driblingim çok iyi, özel yeteneğim çok iyi, adam eksiltirim falan diye böyle kendini oyuna verirse çok çabuk fiziksel anlamda oyundan düşebilecek birisi olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki her yetenekli oyuncuda olduğu gibi cesareti de biraz düşük kalmış burada. Ama cesaretinde çok yüksek olacağını düşünmüyorum zaten. Belki birkaç ağır sakatlık geçirdiyse de cesareti daha da düşüklük göstermiş olabilir ama profile baktığımız zaman yani çok iyi profili olduğunu söyleyebilirim. Pas 13, hemen aklıma böyle kanatta oyun kurucu olabilir mi acaba diye düşündüm ama pasın 13 olduğunu gördüm. Gerçi vizyon falan gayet yerinde. Takım oyununda biraz düşük. Belki ters ayaklı kanat olarak da düşünülebilir. Tabii dayanıklılığı bizi biraz üzdü. Gizli özelliklerine göz atalım. 141 mevcut yeteneğe ulaşmış. Potansiyel yeteneğine neredeyse ulaşmış diyebiliriz. Sakatlanma eğilimi 6, önemli maç formu 11, süreklilik 14. Şöyle baktığımız zaman da bazı özellikler değişiklik var mı hatırlayamadım ama var herhalde. En azından potansiyel yetenekte değil ama mevcut yetenekte bir değişiklik olduğunu söyleyebilirim. Sakatlanma geçmişine göz atmak istiyorum ki burada yine sakatlığı varmış. Bakın burada cesaretin bu kadar düşük olma sebeplerinden birisi de burada Ciddi bir sakatlık geçirmiş. Biliyorsunuz bu sakatlıklar hem dayanıklılığını hem de cesaretini düşürebiliyor. Şöyle sakatlık geçmişine bakalım. Evet, halen sakat. 2 aylık bir sakatlığı var. Böyle çok ağır bir sakatlık, 5 haftalık var, 4 hafta var ve 2 aylık şu an hala sakat olduğu bir süreç var. Diz çapraz bağlarına darbe almış. Evet, bu biraz üzücü bir sakatlık bir futbolcu için. Geri kalan sakatlıkları da kabul edilebilir seviyelerde olduğunu söyleyebiliriz. 3 tane maçta sakatlığı var. Geri kalan sakatlıklar da antrenmanlarda olmuş. Önemli anlara bakalım. Lig Kupa'da bir şeyler var mı? Altınordu'yla 1. Lig'de küme düşmüş. İlk milli maçını 19 yaşında İskoçya karşısında oynamış 2023'te. Beşiktaş'la Süper Lig'i kazanmış ve Süper Kupa ikincisi olmuş. 2026'da 2027'de Türkiye Kupası'nı kazanmışlar. Türkiye Süper Kupası'nı gene kaybetmişler. Milli formayla ilk golünü Faroe Adaları'na 23 yaşındayken atmış 2027 yılı içerisinde. 2028'de Türkiye Kupası şampiyonu ve Türkiye Süper Kupası. Gene Süper Kupayı alamamışlar. 2029'da da Türkiye Kupası'nı finalde kaybetmişler. Yani bir kupa geçmişi var. Beşiktaş'ın da anladığım kadarıyla kadroda kullandığı bir isim, buradan da görüyoruz. Ciddi anlamda 30 maçın üstüne çıktığı dönemler var. Burada Lazio'ya gitmiş bedelsiz olarak. Lazio bir ışık görmüş. Çok fazla Lazio'da forma giyememiş ama Beşiktaş'a 7.2 milyon euroya transfer olmuş ve Beşiktaş'ta da en iyi olduğu dönemde 7.41 ortalamayla sahada yer almış. Burada da bir 7.33'lük ortalama var ama 7.41 Süper Lig seviyesinde bence çok iyi bir ortalama. Emircan Gürlük de lig kurallarının artık yerli oyuncuları daha değerli hale getirdiği bir dönemde kesinlikle listelerimizde olması gereken bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Her kariyerde iyi çıkma olayı olmayacak. Potansiyel yetenek seviyesi de biraz düşük. 130-160 olsa gene ne olacağı belliydi biraz ama çok böyle arafta bir oyuncu. Siz yine bir gözlemci gönderin. Eğer gelecek vaat ettiğini düşünüyorsanız kadrolarınıza katarsınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.